Hepinize selamünaleyküm dostlar. Ben Memi. Ben namı değer Dream. Bugün kanalımın ilk videosunu çekiyorum. Chicken SMP'ye başlayacağız. Videonun başlangıcını almayı unutmuşum. Gördüğünüz gibi tahta kazma falan yaptım. Bir inşallah beğenirseniz devamı gelir. O zaman hiç vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Şimdi ilk öncelikle bize odun lazım. Pardon, odun diyorum. Taş lazım. 3 tane taş kazdıktan sonra tekrardan yukarı çıkmak için uğraşacağım mı? Hayır, uğraşmayacağım tabii ki de. Crafting table yukarıda kaldı. Fakat hemen buradan bir tane taş kazma yapabiliriz mesela. Ya da daha hızlı gelişmek için paramı kullanmayacağım şu anlık. Bir hilebazlık olmasın ama şuradaki şeyi alacağım. Kömür alacağım. Bu arada hiçbir şekilde hile yok. Kullanmıyorum. Gördüğünüz gibi. 70 FPS alıyorum. Çok az ya. Niye bu kadar az? Bir dakika. Şu çok fazla yanına almışım. Gene aynı ama bir şey olmaz. Sıkıntı yok. Umarım beğenirsiniz. Hedefim 1 milyon paraya ulaşmak. İnşallah başarabilirim. Yani. Bakacağız artık orasına. Base'de arayabiliriz. Burada toprağın ne iş var? Şüphelendim mi değil mi? Yok, şüphelenmedim. Bence burada hiçbir şey yok. F3. Şöyle bir taktik göstereceğim. F3. Pardon bir dakika. F3 F1'e bastığınızda böyle bir şey açılıyor. Buradan 3'e basıyorsunuz. Buradan gene 3'e basıyorsunuz. Yok pardon. Buradan 2'ye basıyorsunuz. Buradan 3'e basıyorsunuz. Buradan size ender chest falan filan varsa onları size gösterebiliyor böyle. Haberiniz ola. Ben bunu açık tutan ne olur ne olmaz. Bu arada size iki tane para kasma taktiği göstereceğim. Benim bildiğim. Yani bayağı var. Ama benim bildiklerimi göstereceğim. O kadar da pek SMP bilmiyorum yani. O demir bu arada. O kadar çok SMP bilmiyorum yani. 11 saat oynadım ama farm bile iş yapamadım. Hiç de gelişemedim. Yani demir set falan filan ama öyle takılıyordum. Umarım beğenirsiniz. Devamı gelir. Lafı çok uzatıyorum biliyorum. Heyecan yaptım biraz. O zaman ben demir balta yapayım kaç tane. Sonra videoyu devam edeceğim. Tüm kasarız, taktikleri gösteririm size. Şimdilik görüşürüz. Arkadaşlar biraz demir topladım ya. Çok fazla da 6 tane demir topladım. İki tane balta yaptım. Demir balta. Bunlarla ne yapacağım diye sorarsanız. Şimdi şöyle gösterebilirim. Ah search wood. Pardon, wood bu muydu?
Kaç mı? Evet. Wool muydu? Neydi? Yok pardon. <laughs> İngilizcem çok benim. Aa, bu arada ya bir dakika. Ben şunu şöyle gösterebilirim. Bir dakika. Odun meşe kütüğün İngilizcesine şunu ben bir dakika İngilizce hemen çat çat yapalım. İngilizce bayağı kötü çünkü. Beyler bir dakika geldim. Bir dakika. İngilizcem pek olmadığı için. Abi çiti kapattık ya, bir dakika. Ha, konumuz. Şimdi ah ah diye aratalım. Ben size göstereceğim. Oak. Ah search oak. Oak lock. Gördüğünüz gibi 80 binden satılıyor ama 80 bin değil. Yani dertmek 19 bin, 15 bin satıyorum ben. O yüzden bunlardan böyle buraya sömüreceğim komple. Şey yapacağım. Bu arada bu 4 bloktan 1'e bastım mı player olduğunu da gösterebiliyor. Skeleton. %61 burada insan varmış gibi gösteriyor. Pek bilmiyorum. Bir dakika burayı tekrardan bir ayarlayalım. 3 3 sonra da 3. Tamamdır. Hemen kazalım. Burayı hızlandıracağım. Çok sıkılırsınız diye. Arkada bir müzik koyarım telifsiz. Neyse, iyi seyirler diyelim. Aa, yanlış kırdım. Evet beyler. Şu anda yarı cana kadar geldi. Bu arada birileri ölmüş burada. Aa, biz de ya biz alalım. Bizde yok çünkü şu anda. Olmadığı için göstereceğim size. Al şunu şunu al. Gördüğünüz gibi iki stack oldu. Şimdi bir K yazıyor burada, değil mi? Fiyatlarına bakalım. Kaç satıyorlar bunu? Oak log. Şimdi 17.000'den koymuşlar. 35.000'e falan gidiyor böyle. Şimdi biz 15'e koyacağız.
15 mi koyduk. Diğerinde 15 mi koyduk. Max 3 tane koyabiliyoruz. Tamamdır. Gene kazacağım. Bunlara kadar bir tanesi. Bunun yarın canı gidene kadar. Yine yapacağım. O zamana kadar satılabilir. İnşallah satacağız. Biraz meşe kütüğü kazacağım. Şimdi tekrardan iyi seyirler. Gene hızlandıracağım. Bu arada hatırlatmam gerekirse bize her bir saatte bir anahtar geliyor. İşte bende kaç tane anahtar olduğunu bilmiyorum. O yüzden kasalara gidip bakacağım. Buradan var kasalar komutunu kullanarak gidiyorum. Şimdi bakalım kaç tane var. Bir tane bundan varmış. Bizim için bunlar kaça satılıyor? Bunlar kaça satılıyor? Bir dakika ona bakmam lazım. Nasıl cent? 19 20 bin. 15. Benim aklımda bir taktik var aslında. Hayır. Hayır. Yanlış yaptım. Olamaz. O zaman biz de şöyle <laughs> kullanacağız bunu. Bu arada İngilizcesine yaşıyorum. Bakmam lazım. Abicim bir dakika. Şöyle. Sen bir dakika. A. Şöyle. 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 Bakalım. 25 mi? Verimlilik 5 bunlar değil mi? Böyle gidiyor. Şimdi en uyguna 20 bin. 20 bin hemen alalım. Tamam. 20 kalmış kaldı. 20 milyon para ismi maşallah. Şimdi bize kumlu bir yer gelmesi lazım. İnşallah gelecek. Hadi bakalım. Hadi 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 kumlu yer. Aga ne şanslıyım biliyor musun? Burada ben niye? Ay 8000 MS var maşallah. İnternetim olduğu için böyle. Oyundan atacak. Evet. Beyler geldim. Oyundan biraz sorunlarımız oldu. Sıkıntımız oldu. Abi yine mi başladık ya? Ya abi cidden mi ya? Başlayacağım ama internetinize ya. Neyse. Bir istek oldu.
Sonra siparişe bakmak istiyorum. Siparişte şimdi kum var mı? Kum yok. Kum niye yok? Tekrar sipariş yaptım. Ara yazdım. Send yazdım. Adam onu alıyor tanesi. Koyalım mı onu? 4K. Yok be. Belki satabiliriz. Bunları geri çekelim. Şimdi 10K'ya koyacağız. Ah ser 10 bile rahat gider. Ne? 40K mı? Sipariş stone. Stone ne oluyor burada? Stone taştı la, değil mi? Cobblestone bu. Stone istiyor. Şimdi bir dakika. Bu arada çok özür dilerim, arkadan sesim isterim. Özür dilerim. Neyse. Ben kasacağım. Bu arada satıldı. Rüzgar Baba 14 VV 2 isimli oyuncu 3 kötünün eşyası 15.000 fiyatını aldı. Gördüğünüz gibi 5 dakika falan olmalı ya. 3 dakika satıldı. O yüzden yapabilirsiniz. Ben bu taktikten sonra başka bir taktik daha vereceğim. Cat taktiği. Su yosunu var ya. Onun taktiğini vereceğim. Şimdi abi geldiyse videoya devam edebiliriz. <laughs> Al şuna da. Bam bam. Şimdi internet kasması Netherite 40K maşallah. Bizde şu an Netherite yok. Yani yapacak bir şey yok. Neyse şöyle kasalım. Şimdi ben bunu gösterdim. Ben bunu satarım teker teker. Ama 3 tane fazla koyamıyorum diyorum. 3'ten fazla öyle satamazsın.
Size şey göstereceğim. Ama gelme ya. Evet yapıyor. Ana dünya. Abi. Şaka mısın ya? Seninle mi uğraşacağız ya? Heh, 20 saniye bekle. Ay yani. Neyse. Beğenin. Takip edin. Biliyorum çok kötü bir video oldu. Yoruma yazarsınız. Kötü diye. Umarım iyi yerlere geliriz. Benim zaten 5K'lık kanalım vardı benim. Video çekiyordum. Güzeldi. Ama kanalım yanlış bir hatam yüzünden kapatıldı. Yani direkt e-postam, mailim kapandı. O yüzden yapacak bir şey yok. Bir adet kelp için tanesini 235 sipariş verildi. Bir dakika, kelp mi? Şaka mı yapıyorlar? Tanesini mi yoksa bir adet kelp için tanesini 235 sipariş verildi. Ben niye veremem? Neyse. Az kürekle kırıldıktan sonra beyler daha videoyu sonlandıracağım. Çok kötü oldu. Biliyorum. AV kırıldı. Neyse, yola kalan şeyleri alalım. Kalmasın. Satarız. Elimden gelen bu kadardı ya da bunları böyle şey yaparız. Sipariş kısmından araba yerine sent yazar. Satarız. 6, 5, 10. 12K'ya eşyayı teslim. Sattık 12K'ya, gördüğünüz gibi 53K paramız geldi. Daha gösteriyor zaten. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Umarım beğenirsiniz. Ama beğenmeyeceğinizi çok iyi biliyorum. Çok kötü olan video. MS internetim yüzünden özür dilerim. Bunun için ilk videom kanalımın. Abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Biliyorsunuz hepinizi çok seviyorum. Öpüyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.